Ruhumun rehberliğini dinliyorum. Doğanın sessizliği içinde içsel sesime kulak veriyorum. Bu rehberlik beni doğru yola yönlendiriyor ve içimdeki huzuru bulmamı sağlıyor. Derin nefes alın, verin. Rahatlayın. Kendimi tamamen kabul ediyorum. Her bir yönüm, beni ben yapan bir parça. Bu kabul, ruhsal yolculuğumda ilerlememi sağlıyor. Her şeyin bir amacı var. Bu amacın peşinden gidiyorum. Bütün olumsuzlukları bir kenara bırakıp sadece kendinize odaklanın. Evren beni destekliyor. İçsel ışığımı büyütüyorum ve bu ışık etrafımdaki her şeyi aydınlatıyor. Şu ana odaklanıyorum. Geçmişin kaygıları ve geleceğin belirsizlikleri beni etkilemiyor. Tüm zorlukları aşmak için güçlüyüm. Bu güç, içimdeki sevgi ve kararlılıkla birleşerek bana yol gösteriyor. Ruhsal yolculuğumda her adımımda daha da güçleniyorum. Ruhsal yolculuğunuzda ilerleyin, sevgi ve huzurla dolun. Kendi ruh rehberinize güvenin.